Alişan, Çankırı'ya hoş geldin. Çankırı'nın en büyük sermayesi olan şu an tuzların üzerindeyiz. Çankırı tuzu sadece yemeklerde değil her yerde kullanılıyor. Astım hastalığı, nefes darlığı, bronşit. Bunlar da biz lamba yaparak hem gece lambası olarak odaları süslüyor. Aynı zamanda da astım hastalığı ve nefes darlığına iyi geliyor. Şimdi tuz üzerine biz her şeyi yapıyoruz. Yani tuza dair her şey bizde. Şimdi şu tuzu alıyoruz. Alişan, bir lamba yapıyoruz. Tuz lambası. Evet, şimdi makinemizi çalıştırıyoruz. Tabii bunlar sulu kesimde oluyor. Yani suyun akması gerekiyor. Kesim işlemi tamam. Kestiğimiz parçayı alıyoruz. Bunu tekrar küçük bir daha keseceğiz. Evet, kestiğimiz parçayı şimdi küçültüyoruz kilolara göre. 2-3 kilogram, 3-4 kilogram daha çok rağbet gördüğü için biz de bunu küçülteceğiz. 3-4 kilogram bir lamba çıkartacağız. Evet, tuzumuzu böldük. Şimdi bundan 2 tane lamba çıkar. 4-5 kilogram. Almamız gereken, yani şu makine yüzeylerini düzleyip şu şekilde doğal bir görünüm vereceğiz. Şuradaki siyahlığı alacağız. Bu işi 13 yıldır yapıyorum. Başka birisinin yanında çalışıyordum. Orada 9 yıl çalıştım. Daha sonra kendi işime başladım. Kendi işimi de 2019'da kurdum iş yerimi. Şu an aynı devam ediyoruz Allah'a şükür. Tuz lambasını öğrenmek nasıl sürer? Tamamen yetenek, el becerisi, yani kişinin el becerisiyle alakalı. Bir günde de öğrenir, 3-5 günde de öğrenir veya bir ayda da öğrenir. Tamamen yetenek. Önemli olan şu şekli, yani şekil oluşturmak. Hani genelde şekiller standart da dağ görünümü, taş görünümü biraz daha toplu olsun istiyoruz. Bu şekilde hani etrafı. Tuz lambası daha çok evlerde, ofislerde, bu astım hastalığı, nefes darlığı için gerçekten hani bir kez alan tekrar bir daha alıyor. Bunun hani faydasını görüyorum diyor. Hani çok kişiye şahit olduk. Ben bile hani bunu ilk başladığımda inanmıyordum. Hani bunun faydası olmaz diyordum. Ama işte çocuğumda astım var, kesinlikle çok faydası oldu deyip diğer odalarını alan kişi çok fazla.
Günde tek başıma 80 ila 100 arası doğallardan. Modellerde kalp ve diğer modeller var. Onlar şekle göre değişiyor, işçiliğe göre. Evet, Çankırı tuzundan yaptığımız tuz parçasını şimdi deliğini deleceğiz. Lamba yapabilmek için, lamba yerleştirebilmek için. Şekilde merkezliyoruz ortasını. Merkezden lamba yerleştirebilmek için ampul ve kablosunu deliğimizi deldik. Altına ahşap altlığını takacağız. Şimdi kablomuzu yerleştiriyoruz. Elektrik tesisatını bu şekilde takıyoruz. Sonra düğmeye basıp bakıyoruz. Şimdi bu doğal modeldi, bu yapmış olduğumuz tuz lambası. Çankırı'nın gri tuzundan doğal modeldi. Bir de Çankırı'nın kristal, saf kristali var. Onlar da şimdi göstereceğiz size. Şu an elimizde olan modellerden, çeşitlerden şu an lambaları içine yerleştirip hepsini taktık. Şu an görüntü çok güzel. Belli oluyor zaten, baktığınızda görebiliyorsunuz. Bunun içine koyduğumuz ampul sayesinde tuz lambası ısınarak negatif iyonlar yayıyor. Bu iyonlar da astım hastalığı, nefes darlığına iyi geliyor. Aynı zamanda odanın içine çok ferah bir, yani aynı tuz mağarasındaki bir atmosferi, o havayı yaşıyorsunuz. Yani bunu evine koyanlar birebir aynısını yaşadığını bizzat kendileri söylüyorlar. Ay ışığı şeklinde. Bu normal küre. Bu kafes modelimiz. Parça tuzları bunların içine yerleştiriyoruz. Bu da aynı şekilde yine dekoratif sekizgen bir ahşap modelimiz. Bu da tırtıklı kalp modelimiz. Bu da tuz sabunumuz. Bu sivilce ve pişiklere iyi geliyor. Koltuk altı pişikleri, aynı zamanda çatlaklar. Bu tuzu kullanabileceğiniz bölgeyi ıslıyorsunuz. Tuzu sürüyorsunuz. Bu bakterileri öldürdüğü için yaralar çabuk kavuşuyor. Lambalarımızı yaptık. Alişan ve tüm seyircilerimizi Çankırı'ya bekliyoruz. Tuz şehrimize hepiniz de davetlisiniz.
Alişan, şimdi bu Çankırı kristal tuzu 84 mineral barındırmaktadır içerisinde. Tansiyon hastası, kalp rahatsızlığı, vücut ödemi olanlar için şifadır. Biz bunları mağaradan seçerek getiriyoruz. Burada makinelerimiz var, kırıyoruz. Bu şekilde getiriyoruz. Buradan taş değirmeninde çekerek mineral kaybını engelleyerek sofralara gönderiyoruz. Bulgur taşlarından iki taşın arasında tuzun öğütüleceği şekilde boyutu ayarlıyoruz. Yukarıdan dökülen tuzlar o iki taşın arasından geçerek öğülerek alttan çıkıyor. Hiçbir şekilde tuza zarar vermiyor.